Aniden bastıran kar çobanlarımızın ve hayvanlarımızın yayladan mahsur kalmasına sebep oldu.
Nisan ayında yaylalara çıkarılan koyun sürülerinin dönüş yolculuğu başladı.
Hayvanlarımızı köye indirmek için çobanlarımıza yardıma geldik.
Erzincan'ın Tercan ilçesi sınırlarındaki yayladan köye götürülen koyun sürüsü geri dönüş yolunda yüksek kesimli güzergâhta yağan kar ve tipiye yakalandı.
Kar kalınlığı maalesef 60 santimi buldu. Yıllar sonra ilk kez böyle gelen bir kar gördük. Traktörle yardıma geldik. Tercan Çalkışla Köyü Bıyıkveren Mezrası. 60 santim kar.
Doğu Anadolu'ya beklenen kış erken geldi. İlkbaharda Erzincan'ın Tercan ilçesinden yaylalara çıkarılan koyun sürüsü kara yakalandı.
Mutlu son. Hayvanlarımız suya kaldı.
Şavak aşiretinden Budak ailesine ait sürü kar altında kaldı. Yağan kar çobanları şaşırtırken koyun sürüsünün kar altında geri dönüş yolculuğu devam etti.
Ve dün 5'ten beri acı olan hayvanlarımıza otlarını da verdik.